Hepinize merhaba arkadaşlar, Yüksel Bey yeni bir videodayız. Arkadaşlar Zula Mobile'in ikinci bölümünü oynuyoruz. Nemrut haritasındayız, yani bildiğiniz sniper haritasındayız. E, bugün bu haritada oynayacağız ki kanser olacağı benziyor. Bir kere oynamış. E, burada millet taramayla dibimize geliyor, ateş ediyor. Yani saçma. O yüzden sıkıntı, bir de bazen noobluk yapabilirim. E, mikrofonum eli, yani elim mikrofona gelebilir, o yüzden ateş edemeyebilirim. Ya da bazen sesim kesilebilir. Bunun için şimdiden özür dilerim. Kulaklık takmak mantıklı ama kulakta da ses gelmiyor. Bu arada ben silah almadım, çok güzel. Hemen şuraya kimse vurmadan hemen şuraya gireyim. Hemen şurada pusuya geçeceğim. Ben genelde buradayım zaten. Bu arada güzel. üç kişi. Onu nasıl vuramadım ya? Hepsine gelen adamların hepsini vuruyorum, onu vuramadım. Bu adamların hepsi sağ tarafta sanırım. Ben burada farklı bir yerdeyim, evet, o yüzden. Hareket edemiyorum dedim, ne oluyor? Ben burada saçma sapan niye ateş ediyorum? Elim değiyor sanırım ekranı kaydırırken. Şöyle geçelim çünkü biz adam göremiyoruz. Görmez olaydım. İşte bundan bahsediyordum. Ya bomba attı zaten, kaçamayacağım için. Aha, başladık işte ya. Bunları tutmak lazım, sıkıntı oluyor. Bu bizden bu arada. İsmin çıkıyor abi, vur şunu. Adamlar burada gözüküyor da yok adamlar. Haritada ya sıkıntı mı var acaba? Açığa mı çıkayım yani, onu mu istiyor?
Ama adam adam yok. Ben şuraya geçiyorum. Uzun süredir kill alamıyordum, güzel oldu. Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar adam gözükmüyor. Hiç adam yok haritada. Bildiğiniz şu an açıktayım, adam yok.
İki kişi. Lider katili. Üç kişi. Lider katili.
Mermi bir de yalnız bu silah güzelmiş, beğendim.
Kasap. Lider katili.
Bizimkiler aldı zaten onu. Bu arada demin odaklanmıştım, fazla konuşmadım. Şimdi hemen böyle devam ediyoruz.
Seri katil.
Şu an sniper'lık yapan tek ben varım. Bu arada karşı tarafa garanti kesin yendik. Oradan da vurmazsın ya.
Seri katil.
Bu arada görmeden aldım, muhteşem. Bu arada yendik, haberiniz olsun. Şimdi acaba hangi haritasını oynayacağım ama büyük ihtimal ortada yenileceğiz arkadaşlar. Çünkü ben ortada hiç oynamayı beceremiyorum. Küçük bir harita olduğu için ben oynayamıyorum yani.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt hangara giriş yaptım. Ben size fazla bekletmek istemedim. Dediğim gibi zaten e, bu haritada oynayamıyorum ben. O yüzden yeni, yenileceğiz. Hatta ağır bir şekilde yenileceğiz büyük ihtimal. Çünkü bir kişinin oynayamaması sıkıntı. Neyse hemen şuradan şu şekilde gidelim. Elimde keşke bunu almasaydım dediğim bir silah var. Aynen dediğim gibi. Şu anda yeniyoruz aslında. Yok, yeniliyoruz pardon. Abi hangi ara? Bunun da adı Çağatay'mış bu arada. Öncelikle önümde o adam vardı, onu vurması gerekiyordu da. Şu an eşit gidiyoruz.
Lider katili.
Burada noobluk yaptım, ateş edemedim. Ben hemen şöyle arkasına geçiyorum buranın.
Lider katili.
Ben orada birisini öldürmüşüm de diğeri beni öldürmüş. Ben hemen şuradan bir bomba atayım. Hiç güzel atamadım çünkü kimseye denk gelmedi.
Lider katili.
A K kırk yedi güzel. Flash attı, önümü göremedim, o bayağı sıkıntı etti. Ama gene de adam beni vuramadı. Bu bizden. Evet, okey.
Bombacı.
Bir tane adam aldık buradan.
Lider katili.
Orayı taradım da hiçbir işe yaramadı. Allah, orada da bir sıkıntı oldu da. Neyse en azından şu anlık yeniyor gibi gözüküyor. Yani yeniyoruz gibi gözüküyor. Bomba attı. Bir bug var. Bug oldu sanırım. Bomba bug'a girdi.
Lider katili.
Bu sefer bug'a falan girmedi. Bildiğiniz attı. Çıksana bir daha karşıyım.
İndirdik hemen. Bomba atmış hiç gözükmüyor ya. Aslında normalde gözükmesi lazım attığı zaman bombayı. Hasar vurdum iki kere, hatta iki bombam da hasar vurdu ama ölmedi arkadaş. E, o bizimkini öldürmüş, arkadan gelmişler. Şahin arkadaşımıza yardım edelim. Bir kill.
Toplu katliam.
Bir değil.
Çoklu kıyım.
Üç.
Bombacı. Katil avcısı. İki kişi. Üç kişi.
Bu arada bombadan öldüm. Öldürdüğüm bir adam beni öldürdü.
Bombacı.
A K olacak, A K. A K, A K. Bomba attı ve bombayı öldük yine. Ana, oyunun ana savaşı burada dönüyor. Arkada adam var bu arada. Bu arada kazandık. Bu güzel oldu. Ben yeniliz, yeniliz diye düşünüyordum ama yendik. Güzel oldu. Çünkü bu haritada fazla oynamamıştım. İkinci oldum. Güzel. Adam altmış dokuz level.
Maçı kazandın.
Aslında ben de zamanında oyunu bırakmasaydım olabilirdim. Yani zorlasaydım olurdum. Hala bu arada P doksanı tamamen çıkartamadım. Tam çıkmadı. Çıkmasını isterim. A W P falan da çıkmasını isterim tabii ki de. Aynı yani, farklı farklı yok. A W P falan çıkmadı. P doksan da çıkmadı. Zaten sevdiğim silahlar çıkmadı hala. M P beş kullansam mı ki aslında? Bilmiyorum ama bir tane sanırım burayı değiştireyim ben. E, çünkü sıkıntı, hızlı ateş eden bir tane lazım bize. Hangisini seçelim? Zaten aranızdan çoğunuz biliyorsunuzdur belki bu silahları. Yükselt diyelim. Bir karşılaştır seçeneği vardı diye hatırlıyorum. Karşılaştırabiliyor muyuz? Bir yere karşılaştırma vardı sanki ya. Öyle hatırlıyorum.
Heh, tamam buldum şimdi. Dragon karşılaştırıyoruz. Yok yani onunla değil tabii ki. Ee, şuraya Scar S S R almam lazım benim. Kullan dedim hemen. Şimdi o silahla bunu karşılaştıralım bakalım. Ee, hasarı daha fazlaymış bunun. İkisinin sapması da sıfır. Tepmesi daha fazla. Yani e, Dragon burada kötü. Atış hızı da düşük. Şarjör kapasitesi de düşük. Hareket hızı çok az. Fazla doldurma süresi de yavaş. Aslında zaten ikisine de iki kere vurmamız gerekeceği için adama Scar S S R daha mantıklı gibi geliyor. Yani bir tane daha sanırım olması gerekiyordu o şekilde. Tık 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 diye ateş eden ee, sniper, aynı sniper olması gerekiyordu bende diye hatırlıyorum. Ki yok, yanlış hatırlıyorum sanırım. Yani neyse, ben en iyisi Scar S S R kalsın. Geldikçe de yükseltirim zaten. Şöyle özelleştirelim bakalım neler varmış. Vallahi en güzeli de bu. Öyle size setlerimi de göstereyim. Şunu değiştireyim ya. İkili bomba olması lazım da burada bir yerde. Ben sanırım göremiyorum ya. Bugün bir sıkıntı var gözümde. Kullan diyorum hemen. Aslında bu silah da değişebilir. Yani zaten fazla kullandığım yok. Bir işe yaradığı yok çünkü yani. G otuz altıyı deneyelim. Dürbünü vardı inşallah bu silahın. Umarım vardır. E, dürbünü var. Hatta bir tane bir tane dürbünü var. Onu da ekleyelim. Lazerimizi ekleyelim. Dış kaplaması aynı kalsın. Dış kaplaması güzel çünkü. E, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hangar haritasını gösterdim size. Nemrut haritasında bir kere oynadık. Belki gelecek bölüm çekebilirsem sabotaj modunda iki bölümü de oynarız arkadaşlar. Zula P S'ime bakıyorum. E, orada zaten fazla gelişmedim. Burada aynı yani. Daha demin Nemrut'a girdik. O yüzden bu şekilde oldu. E, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. E, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.